King Charles alırken bu ırkın bazı genetik rahatsızlıklara yatkın olduğunu göz önüne bulundurmak, dolayısıyla e, anne babası çok önemli. Anne babasında genetik rahatsızlıklar olmadığına emin olmakta fayda var. King Charles'ların dört rengi var. Bunların içerisinde kahve beyaz olanlar tüy dökümünde diğerlerine nazaran biraz daha fazla tüy döküyorlar. E, çok fazla tüy dökümünden rahatsız oluyorsak bunların düz kahve olanlarını tercih edebiliriz. Onlarda tüy dökümü çok daha minimum düzeyde, çok daha makul düzeyde. Açık renk olduğu için bu kahve beyaz olanlar biraz daha fazla tüy dökümü yapıyorlar. Ee, surat gene çok fazla burun çıkık olmayacak. Ee, kafa yapısı stop belirgin olacak. Tüyleri de mümkün olduğunca e, parlak olacak. Bunlar bizim için bu ırkın orijinalliğini belirten faktörler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.